Selam gençlik, U-kab Gaming'deki Hacı abileriniz yine iş başında ve Don't Starve'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, yine bir enerji patlaması yaşıyorum. Çok hızlı konuşuyorum, çok hızlı düşünüyorum. Shikamaru! Evet.
Evet, ben evim hazır sanırım. Böyle bir yere
Ne yaptın diyorsun. <laughs>
yapmaya düşünüyorum. O burada inek mi var ya?
Heyecan var mı Hacı abi, heyecan?
Heyecan şimdi oluştu. Ben burada hiçbir... O inek varmış ya. Ben hiçbir inek bulamadım demin. Hemen evimin yanında varmış.
<laughs> Değil mi? Ya Allah göz vermiş göresin diye.
İyiymiş. Oo. Bayağı varmış bir de ya.
Kocaman.
Bunlar inşallah problem olmaz ileride.
O problem olur onlar ileride. Emin olabilirsin. Evet arkadaşlar soracak. Niye problem olur? E, kafalarından geçecek büyük bir ihtimal. Niye? Hı? Niye?
Adamlar çiftleştiği zaman bizi rakip rakip olarak gördükleri için bizim ağızlarımıza çakmak istiyorlar.
Çift. <laughs> Aynen.
Tamam mı?
Arkadaşlar. Çiftlenme va- çiftleşme vakitleri geldiğinde bunlar azıp kuduruyorlar. <laughs> Affedersiniz, arka kısımları kırmızı oluyor. <laughs> Bunların oradan anlıyorsunuz. Bir de üstünüze saldırıyor işte. Üstünüze saldırabiliyor. Çok yakınına gitmemeyi tercih etmeniz lazım. Zaten <laughs> ben bunu bilmiyordum ilk seferinde. Bunların işlerini yaptım. Korurlar diye falan. Bir, işte e, örümcek mörümcek gelirse koruyor bunlar çünkü diye düşündüm. Ki zaten koruyorlar. Ulan birden saldırmaya başladılar onuncu günde filan. Genelde o zamanlar oluyor. Yani yazın tam şeyinde, en yüksek zamanda. Bu ara arkadaşlar yaz yirmi gün sayı, e, yirmi gün, yirmi bir gün daha doğrusu, yirmi bir gün, yirmi birinci günden sonra kış olmaya başlıyor. Kaçtı? on beş gün.
Hemen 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 şu. Evet.
Evet. Ve bunlar işte bir dalmaya başladılar. Bir de benim tam evim oradaydı. Eve gidemiyorum. Odun yok. Bir şey yok elimde. Hiçbir şey yok. Devam çalışmam lazım. dört beş gün bir şey yapamadım. Zaten ondan sonra intihar ettim. Kafaya sıktık kurşunu. Yani arkadaşlar dikkatli olun. Bu, bu fallardan uzak durun.
Hayır. Hah, geldim.
Ha, adam, adamlar yatıyor yine.
Ha. Sen onlara musallat olma oğlum.
Oo, bu ben ya, hemen gizlice şey alacaktım. Adam uyandı.
Hı. Sen niye gizlice bir şey alıyorsun oradan? Sen canına susamışsın ha.
Bana ha, duvarın içinden girdim. Duvarın içine nasıl girdim? Buraya bir delik
Vay be. Üstadsın sen. Sen girersin.
bir delik açmış, iyi. Şey, şey yapacaktım da. Yani şa, ş-, shovel şey yani kürekle şey alacaktım bütün.
<coughs> Ne yapacaksın? Hı.
İşteki şeyleri alacaktım. Adamlar hemen uyur, uyumuşken.
Şey diyorsun sen. Halı gibi bir şey mi o ne?
Ya halı şeyleri alamıyorum, bunu alamıyorum.
He. E ne alıyorsun lan sen? Ben anlamadım.
Twig var ya, twig.
Tüfek. He tamam şey ya.
Şu A ağaçlar, ağaçlar, ağaçlar.
Sapling olmuyor. He tamam.
Değnek. O tarz şeyler işte.
Değnek. Değnek değil o ya. Şeyleri diyorsun sen ya. Twinks, Twix, Twix he.
Ya işte twigs.
He Twix tamam ya onlar.
İyidir, iyidir onlar.
Onlar iyi ya ama işte dikkatli ol. Biliyorsun.
Allah Allah, bunlar niye yatıyor burada dışarıda ya?
Anlamadım ben de. Onlar kafayı yemiş hacı.
Benim biraz etim olsaydı adamlara verip dalan, dalıp bunların hepsini aslında öldürmek istiyorum da. Biz
Ama kıyamıyor mu? Ne, niye yapamıyorsun?
et yok. Domuz arkadaşlara vermek için.
Aa, o hiç iyi değil işte.
O çiçeklerin hepsi büyümüş. Çok güzel ama şimdilik kalsın burada.
Evet. Alchemy Engine'i kurduk arkadaşlar. Bu ne demek oluyor Halil anladı.
Tamam. İyi ya o zaman sen beni geçmişsin şimdilik.
Yani işte lütfen yani lütfen sen.
İşte, şimdilik işte. Onu dediğimi unutma.
Ya lütfen ya. Ya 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 lütfen ya lütfen. Lütfen. Oo. Hemen ağaç toplamam lazım çünkü çünküsü münküsü yok bu işin. Çünkü şey yapmam lazım. Neydi ismi? İsmini unuttum ya. Sen söyle. Zırh. Locksmith. Heh, Locksmith tamam. Bulduk.
İyidir iyidir da.
O iyidir iyidir. İleri ileri. Haydi ileri. Neyse ben gene coştum. Coşmayacağım. Sakin ol Muaz, sakin. Kendine gel evladım. Kendine gel. Tamam geldim abi.
Geldin mi?
Geldim tamam. Kendimdeyim şu an. Derin bir nefes çekiyorum. Tamam kendimdeyim.
Çek bakayım ya. Adam gibi çek şimdi.
Oh, tavuğu buldum. Tavuk gel lan. Hindi. Dur, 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 dur lan orada. Dur lan köşede. Lan dursana lan. Sinir ediyor. Git lan köşeye. Lan. Bunu mu kovalasam bu et verir bana. Et değil. Tam da köşeye gitmiyor lan bu. Neyse ben seninle uğraşamayacağım şimdi. Gece gece.
Burada hiç ağaç yok mu ya?
Evet, ben hazır şimdi berry başları, çimleri toplamaya başlıyorum. Dolduracağım biraz.
Doldur. Ben de başladım.
<coughs> Evet, karanlık olmaya başladı. Hemen meşalemizi kullanıyoruz. Eve doğru yürüyelim. Evet arkadaşlar. Dolunay'a son bir gün kaldı herhalde. Ya son gün, yani sekizinci veya dokuzuncu gün dolunay oluyor. Çünkü şu kısımda görüyorsunuz hemen.
Örümcekler diyorum Allah Allah. Hiçbir de örümcek göremiyoruz.
Allah, örümcekler tamamen kaçtı mı acaba?
Diğer adaydan gel şeyden geliyor. Adaydan geliyor sanırım. Adadan.
Evet. Şimdi bakıyorum log suite yapabiliyor muyum?
Evet.
Ya yapamıyorum ki, toplayamadım, doğru. Hacı abi senden bir taktik isteyeceğim. Sen ağaçları falan dizerken ne kadar aralık bırakıyorsun ağaçlar arasında? Hani şimşek çakma olayı var ya, hani sen biliyorsun.
Şimdi şimşekten korumam olmadığı için bayağı ara bırakıyorum şimdilik.
Evet. Lightning Rod. Evet, öyle bir. Evet arkadaşlar. Ee, bazı dönemlerde, e, yağmur yağma ihtimali var. Tabii keşke tek yağmur yağsa diyoruz ama öyle değil. Şimşek de çakabiliyor. Çakınca artık ağlayabilirsiniz. Ondan sonra ağlıyorsunuz arkadaşlar.
Hı.
Çünkü bir yere eğer mesela bir berry bush, çimene vesaire yanabilecek bir şeye şimşek çaktığı an her yere dağılıyor yangın. Ve her şeyiniz yanıyor. Mesela ben şimdi burada birkaç tane berry bush topladım. Onları buraya ekle-, ekeceğim. Niye diye soracaksın. Tabii yakınlarda olsun diye. Hemen toplayabileyim. Şimdi bunun bir tanesine şimşek gelse burası te-, talan olacak, telef olacak her yer. Tabii biz onu istemiyoruz. Onun için ben bunların ortasına böyle bir tane lightning rod koyacağım sonra. Onun için kesilmiş taşa ihtiyacım var. Taşımız nerede? Chester abi aç bakayım sen bir kasayı. Ha, bunda şey var. Pig. Piggy. Pig kafası var. Aa dur, ben kafalık yapayım, doğru.
Ben bu amuleti bir anlamadım ya. Çalışmıyor sanırım. Bakıyorum bakıyorum geceli
Çakma amulet o hacı. Ondan dolayıdır.
fake çıktı.
Evet. Futbol helmetini yapıyorum. Ben yaptım. Hayırlısı olsun.
Olsun.
dört yüz elli canı var, e, futbol kafalığın ve vuruşların seksen, yüzde seksen beşini şey yapıyor. Emiyor. Yani eğer size, e, on vuran bir canavar on vursa sekiz buçuğu kafalığa gidiyor. Size bir buçuk hasar veriyor.
Alchemy Engine lazım değil mi ona? Evet.
Evet, aynen öyle hacı abi.
Alchemy'ye iki
Ben niye bekliyorum ikide bir burada?
dört tahta lazımmış.
Hop.
Evet, ben şimdi baltalarımı hepsini altından yapacağım.
Taş dört tane var, iyi. Sadece tahta lazım. Tahta da nerede vardı? Şurada vardı bayağı.
Evet, altın yap. Tamam. Benim ne ihtiyacım var şimdi ya? Sinir olacağım. Heh. Bana keskin taş, kesilmiş taş lazım. Doğru. Evet, şimdi ilk lightning rod'umu yapıyorum. Oha, nereye kadar yer istiyor lan bu?
Çok istemiyor.
Bayağı istiyor. Benim şu şeylerin, çiçeklerin arasında yapılmıyor.
Ona bir de bir şimşek çarptım buna. O baya birkaç gün yanıyor. Yani bayağı sağlam yanıyor bir de.
Ha doğru, evet. Umarım buraya bayağı bir <clears throat> umarım işe yarar. Yaramazsa çakacağım ağzına.
Benim işime yaradı.
<laughs> O zaman tamam hacı abi. Senin işine yaradıysa bizimkine de hayli yarar o zaman diye düşünüyorum. Ee, ben taş toplamam lazım şimdi bayağı. Bayağı bir taşa ihtiyacım var. Uu, aynı zamanda biraz şey toplamam lazım. Tavşan toplamam lazım. Tavşanlar için arkadaşlar tuzak kuruyoruz. Tuzağı şu şekilde alıyoruz. Deliklerin yakınlarına, etrafına koyuyorsunuz. Ondan sonra tavşanlar hop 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 Bugs Bunny'ler içine giriyor. Ondan sonra geliyorsunuz, tavşanları alıyorsunuz tabii ki trap'ten. Güzel bir öldürüyorsunuz. Ondan sonra afiyetle yiyorsunuz eti. Güzel anlattım değil mi?
Güzel güzel. Şu an bir de köpekler falan demiştin ya, dokuzuncu günde mi geliyordu onlar?
Tamam. Ee, onuncu gecede geliyorlar diye biliyorum. Ama dokuz, yani dokuzuncu günden sonra geliyorlar.
Yani
Dikkatli ol ondan sonra.
az kaldı sayılabilir.
Evet yani doğru. Ben aslında hemen şey toplayayım ya. Ben bayağı ağaç toplamam lazım Log Suite için. Dur bakayım en yakınlarda Piggy nerede? Piggy nerede? Piggy, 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 Piggy. Hey, uhu. Domuzcuklar. Domuzcuk. Neredesin bakayım? Hadi bakalım.
Tamam, o iyi.
Oo. Hmm. Oo. Tamam, şuraya gideceğim. Anlaşıldı. Evet, silahı bir numaraya koyayım. iki numaraya baltayı koyayım. üç numaraya bunu koyayım. Tamam. Ben şimdilik beş tane etim var. beş et yeter zaten diye umuyorum. Ümit ediyorum. Şurada ilk önce küreğimizi bir kullanalım. Ben şimdi... Hayır be. Karanlık olma be. Ha, karanlık olunca pigler giriyor değil mi? Yetişemeyeceğim ben galiba oraya.
Karanlık mı oldu sende?
Yani ikindiye gelecek vakit.
Ben sen ikindi nerede başlıyor? Saat saat kaçta başlıyor? Saat
Ee, saat altı, sekizde başlıyor.
Bende de sekize şu an. Ben şu an saat altıya varıyorum. Yeni varıyorum.
Hadi be.
Evet.
Sen o zaman herhalde haritada ne yaptın hacı? Sen ne yaptın ya? He?
Biraz baktığım oldu da bayağı abart olayı abarttık mı anlamadım şimdi.
Sen <coughs> Aa, ne buldum? Blow dart. Güzel. Blow dart iyidir. İyidir.
Bu beni bayağı mezarlık buluyorum ya. Her yerde mezarlık buluyorum.
Çok iyi ya. Dua et işte.
Mezarlık ama hep dolu eşyalar. Onları da yine ala- yine alamayacağım.
Ha doğru. Hmm.
Birkaç yerde mezarlık bulduk şimdi. Sadece birkaç tanesini açabildik.
Evet. Ben Chester'e hemen ee, ne koyacağım lan Chester'e ben?
Orada nasıl?
Chester'e bir tane kürek koyayım.
Senin bir de chestler orada doğru. Rahat orada.
Ya, ah, ah, Chester. Ay toprağım vay. Chester'e koyayım. Evet, hızlı koyma Chester'e arkadaşlar veya sandığa. Shift'e basılı tutuyorsunuz. Sonra koymak istediğiniz tuşa tıklıyorsunuz. Hemen giriyor. Evet. Baltamızı alalım. Ben şimdi tek başıma keseceğim. Log suite yapabilm yapmam lazım. Yoksa köpekler yapar. Hop, hemen küreği alıyoruz. Hemen bunları topluyoruz. Hoppa.
Oh. Etrafta örümcekler geziyor.
Tahtalı örümcekler. O ne?
Yo normal. Yo, etrafta normal örüm örümcekler geziniyor.
He, tahtaların etrafında. Tamam, şimdi anladım. Kusura bakma hacı.
Tahta işlemedim ama bir şey olmaz.
Demedin mi? Ben ne anladım? Niye öyle anladım o zaman? Anlamadım. Ne dedin sen?
Etrafta geziniyorlar.
Allah Allah. Neyse. Benim kafa gidiyor demek ki yavaş yavaş. <clears throat> Tabii zihin puanı azaldı kafada. Gerçek hayatta.
Hı.
<laughs> Evet, karanlık olmaya az kaldı bende. Sende daha ne, ne kadar var?
Gece olması için e, bir tane şey kaldı.
Ben biraz bekleyeyim o zaman. Sen bir geceye gir. Girdiğin zaman bana haber et daha doğrusu. Çünkü ben geceye girdim. Vardım geceye.
Yani geceye az kaldı benim daha var. Ben bu yolu takip edince nereye geliyorum? Oraya geliyormuşum.
Yolu takip et. Yolun genelde kenarlarında yani Chester olabiliyor.
Yolu çok takip ettik de bir şey bulamadık. Geri geliyorum şu an. Evime doğru gidiyorum.
Haydi Halil abi, haydi Halil abi. Rım tıdım dım. Hadi hadi seni bekliyorum hadi.
Ben de gece şimdi. E, o, evimi geçmişim.
Önemli olan gece girdi mesela. Evin ilgilendirmiyor şu an beni dermişim.
O tam karanlıktı, girdim.
<laughs>
Tam gece oldu bende.
Tamam güzel. Ben de o zaman hemen yemek üretiyorum.
Hiçbir şey, tam karanlıktı, hiçbir şey göremiyordum. Sonra birden adam koştu böyle ateşe, tahtaya koydu.
İyi güzel. Ateşe yetişmen beni çok sevindirdi biliyor musun? Çünkü ölseydin senin ağzını yüzünü kırmam gerekecekti. <laughs> Hacı abi sen ölmemesin.
O kadar, o kadar kolay ölmeyiz biz.
Senin gibi bir adam ölemez.
Şu taşları alalım da bir kimya laboratuvarı yapalım. Al Alkimi.
Hadi bakalım.
Hadi ben ne yapacaktım ben? Ben güzel şey yapacaktım.
Evet.
Ne yapacaktım? Şu kafalık yapacaktım.
Evet Hacı abi bu geceden sonra dikkat et. Hacı abiler gelebilir yani. Zaten e, sen neyle oynuyorsun? Wilson'la mı oynuyorsun?
Evet.
E, Vedat abiyle oynuyorsun. Evet Wilson artık Vedat abi Hacı abi tamam mı? Vedat abi. Vedat abiyle oynuyorsan e, şey e, duydun mu bu sesi diyor. Did you hear that? Hear that? Did you hear that? Öyle bir şeyler diyor.
No, I don't.
E, ondan sonra yüz yirmi saniye yani iki dakika sonra köpekler geliyor.
Neymiş?
Onu duyduktan sonra dikkat etmelisin. Ama tabii hep söyleyebiliyor. Onun için ilk söyleyişini yakalaman lazım yani. O da oynarken dalıyorsun böyle oyun oyuna. Göreme, göremeyebiliyorsun. Gözlerine dört aç artık.
Biz dikkat ederiz.
Tamam. Evet arkadaşlar çiçeklerim on bir oldu. on iki olunca ne yapacağım? Ee, on iki olunca bir tane yeni kafalık yapacağım. Defans için değil ama e, dakikada altı zihin puanı veriyor. Bu da güzel. Yani boşuna çiçek toplamama gerek kalmıyor bu şekilde. Çünkü çiçekler bayağı değerli aslında. Yani, ee, ilk başlarda bayağı işimize yarıyor. Onlar sağ olsun zihin puanlarımız hep yüksek kalıyor. Aa, şuna bak. Tipe bak ya. Top top olduk hacı. Öyle çiçekli mi çiçekli kafaya takmış. Delikanlıya hiç yakışır mı bu? Ama ne yapalım? Zihin puanı kazanmak için bunları yapacağız.
Bizim racona ters ama yapıyoruz işte artık. Oyun ne hale sokuyor bizi. Tavşanların kaçış sesi, sesi de çok ayar ediyor beni. Oo, ben de bu ara hacı, hacı sakalı büyüyor.
Ben de bayağı büyüdüm.
Artık o <laughs> on üçüncü günde şey olacak böyle. Ee, ne kadar diyeyim? Göğüslerime kadar gelecek herhalde. Gerçi bayağı, aa, iyi, bayağı, yani oyuna göre göğüslere ulaştık. O zaman göbeğe ulaşıyoruz.
İyi.
Üçüncü günde.
Şimdi örümcekleri dışarıya çıkardım. Domuzlar şimdi onlara dalmaya başladı.
Aa doğru, ben onu yapacaktım ya. Ben ne uğraşıyorum hala lütfen.
Vay ağzına çaktım. Etimi niye yiyorsun sen? Gel ben buraya.
<laughs>
Etimi yeni ben döverim.
Ya yani ben de de.
Oo, kim beni dövüyor?
Ben ya ben pi, ben domuzları onun için gelmiştim. Unuttum <laughs> gene onun için geldim. Allah, sinir oldum şimdi ya. Gece biter. Evet.
İyi ya. Etraftaki bütün şeyler öldü sanırım şimdi. Örümcekler.
Kaç tane domuz evi var? Ha. Öyle mi? İyi güzel, hayırlısı olsun.
Ay bir tane kalmış. Bunu kendim mi öldüreyim?
Elle öldür bir tanesinde.
Riske gireyim mi?
Girme ya, canını hassas, sakın girme.
Canım altmış bir.
Hmm, örümcek tek bir tane mi?
Bir tane warrior. Normal örümcek değil.
O yok, kaç kaç. O, o baltayla bir on kere vurman lazım. O ölür.
Balta değil. Spear.
Spear'le azalır ama gene de ölme ihtimalin var, söyleyeyim ben sana. Çünkü kaçman zor onlardan.
Ya en azından altı tane et topladım da.
Hayır, etlerim çürümüş. Lan etlerim mi çürüdü? Ne zaman çürüdü benim etler? Ağzına çaktım. Lan domuzlar. Lan ben bunun için gelmiştim buraya. Hay ağzını ben.
Hı.
Sen daha ne aldın? Neyse hadi. Sakin oluyorum. Derin bir nefes çekiyorum. <sighs> Evet. Neyse gelin lan. Oo, örümcekler level iki bunlar. Bunlardan kaçmak lazım. Heh tamam, domuzları çağırayım bari. Ölün lan.
Gübreyi de toplayalım.
Ver lan eti. Heh, oh yemedi Allah'tan. Hop iki tane daha geliyor. Gelin lan bakayım. Sizin ağzınıza bir çakayım. Chest'lere dalma lan. Evet hemen kendimizi iyileştirelim. Çok güzel ya. Hep üstüne basınca ikişer ikişer geliyor. Kaçıyorum bir de.
Oo, yerde şey buldum.
Gelmeleri için.
Winterhead.
Hadi ya, çok iyi. Ne oluyor lan?
Adamın kafası yerin altında. Yerin içinde.
Chester ne yapıyor ya? Chester takip etsene oğlum beni. Heh. Deli mi nedir bu ya?
Gelin lan gelin hadi. Gel me me yapma bana. Ağzına çaktım senin. Gelsene lan. Lan Chester'a dalma lan.
Kimler de alıyor?
Chester dalıyor. Chester'a dalıyor.
Kim?
Neyse öldürdüm. İki tane üç tane örümcek mi örümcek bir şey ya. Kendisini bir şey sanıyor böyle. Çak ah, gel lan gel lan buraya. Gelsene lan. Oğlum gel lan şuraya. Ağzına çaktım senin. Gel lan şuraya. Geceleyin bunlar bir de bayağı çıkıyor ha.
Bunlar kim oluyor?
Örümcekler. İki vuruyorum Spike'la ölüyor zaten bunlar ya. Tentacle Spike'la. Chester neredesin? Aferin koçum. Gel bakalım. Gel yavrum.
Bir tane chest'e şey yapalım. Tavşan toplamak için yapalım.
Chester iyidir. Evet ben de bir, bir chest'ini hazırla. Bir de işte şey yapacaksın. Neyse ileride bakarız onları zaten beraber. Konuşuruz, muhabbet ederiz o konular hakkında. İnce detaylar onlar. Evet ben bayağı bir şey topladım bu araya. Ee, çilek, çilek mi? Berries yazıyor. Berries. Her şey olabilir.
Basic farm. Hadi basic farm yapalım.
Evet gene geliyor bu hıyarlar. Örümcek. Gel lan.
Tam yaparken durduk.
İki kere vuruyorum ölüyorlar ya. Çok güzel bir şey bu. Çok güzel bir duygu. İki tane vurup da ölmeleri.
İyi.
Çok güzel bir şey ya. Geliyor geliyor öldürüyorum. <laughs> Geliyor geliyor öldürüyorum. Gel lan şuraya.
Bir tane bundan yapayım. Bir kere yapmış olalım.
Evet. Arkadaşlar görsün diyorsun.
Bir de ileride lazım olursa problem çıkmasın. O hemen hemen koyalım.
Ana ışığım yok. Neyse torçum varmış. Yani ürettim daha doğrusu. Güzel. Bir şey yakmam lazım. Umarım etrafta çok... Lan Chester'e vurma lan. Gece gece vurma lan Chester'e.
Kompas. Piggyback. Ne yapalım? Heat zone lazım değil. Bugnet. Belki yaparız onu. Çadır da güzel. Oo, ben köpek sesleri duyuyorum gibi.
O o. O hiç şey değil.
Ha evet, duyuyorum.
Eğer duyduysan iki dakikan var.
Oo tamam. Köpek sesleri duyuyorum ama tam karanlık olduğu için problem. Tam da bölüm burada bitiyor. Tam zamanında bitiyor. Gelecek gelecek bölüm artık
Evet.
Ee, yaşayacak mıyız, ölecek miyiz belli olacak.
Ah. Evet arkadaşlar ve ölmek istemiyoruz.
Tamam.
<laughs> Öyle bir problem.
Ben gündüze geldim be.
Evet, gündüze ben de ulaştım.
Tamam o zaman arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar.
Üçüncü bölümün sonuna geldik.
Evet, aynen öyle. Ben de escape'i bastım şimdi. Gündüz oldu. Evet, umarım izlemekten keyif duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin. U-kab Gaming'den bu kadar arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.